Çekim öncesi bir pelvis grafisi aldık ve çekime başlıyoruz. Şimdi spekülümümüzü yerleştiriyoruz hastamıza. Evet, şöyle. Rahat olun lütfen. Tamam, spekülümü yerleştirdik. Şimdi kateterimizle serviksten girip uterusa doğru ilerleyeceğiz. Tamam. Aynı zamanda burada görüntüyü de kontrol ediyorum. Evet, servikse girdik. Balonu şişirdik. Tıkaç görevi görüyor oradan ilacın dışarıya çıkmasını engelleyen. Ve aynı zamanda ekrana bakarak ilacı vermeye başladım şu anda. İlaç uterusu tamamen doldurdu. Sağ ve sol tüpe de hafif geçiş yaptı. Bu görüntüleri aynı anda alıyorum. Sağ ve sol tüpten tamamen geçti. İyi misiniz bu arada?
Çok iyi.
Tamam. Hastamızı çekim öncesi konuşarak rahatlattık. Evet, sağ ve sol tüpten geçti. Batın içine de dağılım gerçekleşti. Tamam, artık çekimi bitiriyoruz. Bu kadar. Çok kısa sürdü işlemimiz. Kateterimizi çıkardık. Yavaşça spekülümü de çıkarıyoruz hastadan. Ve dezenfekte ederek işlemi bitirdik. Nasılsınız? İyisiniz. Zor oldu mu işlem?
Yok, çok zor olmadı.
Tamam, çok geçmiş olsun.